Herkese merhaba. Bir başka eğitim videosu ile beraberiz. Bu videoda yüksek faiz ortamında fon dünyasından nasıl yararlanabiliriz? Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Düzenli takipçiler için söylemek gerekirse geçen hafta gönderdiğim para piyasası fonları videosunun ikinci versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Ama bu sefer günlük getiri hesaplayacağız. Bu videoyu iyi izlerseniz ve hesaplamaları anlarsanız siz de kendi birikimlerinizi küçük ya da büyük fark etmeksizin paranızı her gün, her hafta çok güzel yönetebilmeyi öğrenirsiniz. Geçen yıl sonbaharda, yani altı yedi ay önce faizlerin artacağını, uzun sürede yüksek kalacağını söylediğimde birçok kişi hocam yanılıyorsun demişti. Hatta birçok YouTuber ile bu konuda fikir ayrılığımız olmuştu. Ben seçimden önce bile faiz artışları devam edebilir demiştim. Onlar Mehmet Şimşek'in Cumhurbaşkanı'nın baskısına dayanamayacağını söylemişti. Bütün ekonomi kanallarında seçimden önce kredileri bollaştırmak için faiz indirimi yapılacağı söyleniyordu. Ve dediğim gibi oldu. Bırakın indirimi, Mart ayında tam da seçimin arefesinde faizi arttırdılar. Şimdi uzun sürede faizler yüksek kalacaktır. Sonbahara kadar, hatta yıl sonuna kadar faizler bu seviyelerde, yani yüzde elli ortalamalarında kalacaktır. Şimdi hesaplamalarımıza geçelim. Size nasıl yapacağınızı en basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle tefas sitesine gidiyorsunuz. Burada bakın iki tarih aralığı var. Bu tarih aralıklarında bir gün aralığı seçiyorsunuz. Yani ardışık olarak hafta sonlarına denk gelmeyecek şekilde bir günlük bir tarih aralığı olacak bu. Tabi tarih, yani zaman mantığında dikkat etmeniz gereken güncel tarihler olmasıdır. Tutup da çok geçmişe giderseniz, geçmişte faizler düşük olduğu için fonların getirisi de düşük çıkacaktır. Yani günceli yakalamanız gerekiyor. Yani son en az son bir aylık aralıkta bir tarih aralığı seçmeniz önemli. Çünkü faizler yükseldikçe en yakın tarihlerde fonların getirileri yüksek olacaktır. Sonrasında şemsiye türünden de bakın kırmızı ile çizerek belirttiğim alandan para piyasası fonlarını seçiyorsunuz. Daha sonra karşılaştır dediğinizde karşınıza piyasalarda bütün portföy şirketlerinden işlem gören para piyasası fonlarının listesi çıkacaktır. İşte karşınıza çıkan getiri oranları o tarih aralığındaki, o seçtiğiniz tarih aralığındaki bir günlük getiri oranlarıdır. Fonlarda faiz getirisi diye bir kavram yazmaz. Sadece getiri yazar ama aslında para piyasası fonları için bu faizdir. Çünkü bu fonlar tıpkı vadeli mevduatlara para yatıran şahıslar gibi sizden, bizden topladıkları fonları bu fonlarda kurumsal olarak tıpkı şahıslar vadeli mevduata yatırıyor gibi bu fonlarda repo piyasasında, yani faizli getiri piyasasında değerlendirir.
Bakın ben bu eğitim videosunu yapmak için fon listesini indirdim. yirmi yedi Mart ile yirmi sekiz Mart arasındaki getiriler gördüğümüz gibi bu şekildeymiş. Yani iki farklı tarih aralığında bir günü seçtim ve bu şekilde tablo karşımıza çıktı. Bakın görüyorsunuz en yüksekten en düşüğe doğru sıralanmış şekilde bütün para piyasası fonları bu listede. Aslında yüzdesel olarak çok derin farklar yok gibi görünüyor. Ama siz eğer yüksek tutarlarda yatırım yapacaksanız getiri farkları da o oranda artacaktır. Yani fon seçimi yatıracağınız tutar arttıkça önem arz eder fon seçimi. Örneğin bakın birinci sırada I J V varmış, İstanbul Portföy'ün fonu. yüzde sıfır nokta bin dört yüz elli bir getirisi var bir günde. Sonra G O altı fonu geliyor, Foneriye Portföy'ün. Sonra A bir Portföy, sonra Ziraat Portföy, sonra Q-Invest, sonra Aktif Portföy diye devam ediyor. Sağ tarafta da getiri yüzdeleri sıralanıyor. Şimdi liste uzun olduğu için ikinci sayfası da var bunun. Bakın devam ediyor. FIBA, Azimut, H S B C şeklinde. Getirilere de bakarsanız azalarak devam ediyor. En sondaki fon en düşük getiri olan yüzde sıfır nokta bin iki yüz elli bir olmuş. Ben bunları Excel'e çevirdim. Bakın Excel listemize bakalım. Hesaplamayı öğretiyorum arkadaşlar. Tefas'tan çektiğiniz bu getirileri otuz iki ile çarparsanız aylık getiriye, üç yüz altmış altı ile çarparsanız da standart vadeli mevduat faiz oranına ulaşırsınız. Tekrar edelim. Tefas'taki bu getirileri otuz iki gün ile çarparsanız aylık, üç yüz altmış altı ile çarparsanız yıllık oranı bulursunuz. Yani karşılaştırma yapmak için bankaları kastediyorum. Vadeli mevduatı kastediyorum. En sağ sütunda gördüğünüz yıllık getiri oranı aslında bu fonların bu şekilde günlük getiri vermeye devam ettiği müddetçe ulaşacağı yıllık getiri oranıdır arkadaşlar. Yani herkesin kendi bankasında normal aylık vadeli mevduat faiz oranlarıyla karşılaştırma yapma olanağınız doğmuş olur. Bakın burada sarı renkle boyadıklarım için hesaplama karşılaştırması yapacağız. Bu, e, böylece kafanıza daha iyi oturmuş olacak. Tabii ben özellikle banka, e, olmasını özellikle seçtim. Çünkü diğerleri fon portföy şirketleri, e, karşılaştırmasını, ka-, karşılaştırmasını siz kendiniz de yapabilirsiniz. Onların bankası olmadığı için, e, karşılaştırma olanağı, e, biraz daha, e, yanlış olabilir diye düşündüm. Hani kafanıza oturması için bankayla banka portföy şirketini karşılaştırmak daha mantıklı olacaktır. Aslında o fon portföy şirketlerinin, yani, e, banka iştiraki olmayanların, e, fon getirisi daha yüksek. E, ama dediğim gibi bankayla karşılaştırıp analiz etmek daha kolay.
Şimdi birinci örneğe bakalım. Ziraat Bankası'nın web sitesinden yüz bin liranın otuz iki günlük faizi bakın üç bin üç yüz yirmi iki lira kırk kuruş arkadaşlar. yüzde kırk faiz veriyor Ziraat Bankası. Tabii farklı oranlar alabilenler olabilir. Ben size internette herkese açık, kamuya açık verilerle konuşuyorum. Yani şimdi tutup da yorumlarda işte ben yüzde elli alıyorum ya da ben yüzde yirmi beş alıyorum yazmayın. Ziraat Bankası internet sitesine girerseniz orada bu hesaplamayı görürsünüz. Yani yüzde kırk çıkıyor. Yani yarın bir gün ne olur bilemem. Yani kamuya açık, herkese açık verilerle konuşuyorum. Peki hesaplamalarımıza bakalım şimdi. Yani karşılaştırma tablomuza. Ziraat Bankası'nın otuz iki günlük e, faizini otuz ikiye bölersek günlük faizi buluruz. Günlük faiz ne kadarmış? Günlük faiz yüz üç lira seksen üç kuruş. Peki şimdi az önceki TEFAS listemizde gördüğümüz fona bakalım. Neydi o fon? Ziraat Bankası'nın iştiraki olan Ziraat Portföy'ün Başak Para Piyasası fonu Z B J kodlu fon. Ne bulmuştuk yıllık getirisini? yüzde elli virgül doksan sekiz bulmuştuk. Yani bugün itibariyle, videonun çekildiği gün itibariyle yüzde elli virgül doksan sekiz bulmuştuk. yüz bin liramızla bu fondan alıyor olsak bir günlük getirisini hesaplayalım. Aynı gün sayısını seçiyoruz. Yani otuz iki günü seçiyoruz. Bakın fonlarda stopaj olmadığı için de brüt getiri ile net getiri aynıdır. Net getirisi dört bin dört yüz elli yedi lira olur. Bunu da otuz ikiye bölersek, yani, yani e, sol tarafla karşılaştırma yapmak için otuz ikiye bölersek günlük getiri tutarı da yüz otuz dokuz lira yirmi dokuz kuruş olur arkadaşlar. O zaman Ziraat Bankası'nda parası olanlar için şu sonuca varıyoruz. Yani sadece Ziraat Bankası özelinde örneğinde konuşmak için söylüyorum. Günlük fon almak daha karlı sonucuna varıyoruz. yüzde kırkla faiz verdiği için Ziraat Bankası, e, Ziraat Bankası'ndaki vadeli mevduat paramızı buraya koymak yerine Ziraat Bankası'nın portföy şirketinden fon almak çok daha karlı. Çünkü yüz üç lira ile yüz otuz dokuz lira arasında çok fark var. Arada otuz altı lira fark var. on günde ne yapar? üç yüz altmış lira yapar. Tabi bu yüz bin lira için geçerli. yüz bin değil de daha yüksek bir tutar olursa bu otuz altı lira çok daha farklı yüksek tutarlara çıkar.
Şimdi tam tersi bir örneğe bakalım. İkinci bir örnek, yani fonun değil de vadeli mevduatın daha karlı olduğunu görebileceğimiz ikinci bir örneğe bakalım. Karşılaştırma analizimizi yapalım. Akbank şu anda mevduata yüzde elli dört faiz veriyor. Hesaplamasını hangi kredi nokta com sitesinden inceleyebilirsiniz. Bakın ekranda gördüğünüz gibi yüz bin liraya dört bin dört yüz seksen beş lira faiz getirisi elde edersiniz. Yani internetteki rakam bu. Tabii yüzde elli dördün üzeri altı farklı hesap türleri var olabilir. Dediğim gibi yine, e, internette herkese açık oranlardan bahsediyorum. Ve size resmen, e, şeyi de gösteriyorum, ekran görüntüsünü. Yani yüzde elli dört şu anda internette. E, neymiş? yüz bin liraya dört bin dört yüz seksen beş lira faiz getirisi vermiş. Bu tutarı, bu tutarı otuz ikiye bölerseniz yüz kırk lira on altı kuruş eder. Şimdi bunu, e, Ak Portföy'ün B G B adlı fonunu görmüştük en başta tefas listesinde. Onun yıllık getirisi şu anda kırk dokuz virgül yetmiş dört hesaplamıştık. Bu, e, yani Akbank'ın portföy şirketi var. Ak Portföy. E, bu portföyün bir fonu bu. B-, B G B adlı para piyasası fonu. Yıllık getirisi de kırk dokuz virgül yetmiş dört. Yani otuz iki günlük aylık mevduat faiz oranından beş puan gibi düşük aslında. Bunun sonucunda da getirisi düşük olacaktır. Bakın hesaplamaya bakalım. Net getiri dört bin üç yüz kırk sekiz lira. Bunu günlüğe bölersek de günlük getirisi yüz otuz beş lira doksan kuruş olur. Yani, yani özetle otuz iki günlük mevduat daha fazla getirmiş olur. Fakat burada, e, dikkat etmemiz gereken şey şu. E, vadeli mevduata otuz iki günlük paranızı Akbank'ta koyduğunuz zaman bu yüzde elli dörtten otuz iki gün beklemek zorundasınız. Yani, e, bu da madalyonun öteki yüzü. Daha önceki videoda da söylemiştim. otuz iki gün beklememek için zaten bu para piyasası fonları, e, önem arz ediyor. Yani bir günlük, e, faizi alıp ikinci gün, üçüncü gün, e, o parayı başka şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi benzer örnek Denizbank için geçerli. Bakın Denizbank'a da hızlıca bakalım. Üçüncü örneğimizi verip kapatalım. Denizbank'ta Akbank gibi aynı faiz oranı veriyor. yüzde elli dört. Hesaplaması hangi kredi nokta com'da da aynı. Peki Denizbank'ın portföy şirketi olan Deniz Portföy'ün para piyasası fonuna bakalım. D L Y kodlu bir fonu var Deniz Portföy'ün. Bu fonun getirisi günlük sıfır nokta bin üç yüz yedi olarak gözüküyordu. Yıllığını hesaplamıştık. Listede yıllığı kırk yedi virgül seksen dört olmuştu. Buna göre yüz bin liramız otuz iki günde dört bin yüz seksen iki lira yetmiş üç kuruş getirecektir. Günlüğe bölersek de yüz bin liralık fonumuz her gün yüz otuz lira yetmiş bir kuruş getirir.
Arada gördüğünüz gibi on lira civarında bir fark olur. Tabi yine belirtelim, standart vadeli de otuz iki gün paranızı bozamazsınız. Bozduğunuz an bütün geçmiş getiri sıfırlanır. Evet, umarım hesaplama mantığını herkes anlamıştır. En basit şekilde anlatmaya çalıştım. Ee, herkes için inşallah faydalı bir video olmuştur. Bir başka eğitim videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.